Haberin merkezi Kanal 25 Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar. Sevgili izleyenler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak milletvekili genel seçimleri için heyecan başladı. Sevgili izleyenler, aday adayların sayısı her geçen gün artıyor. Aday adaylığı için partilerde hareketlilik yaşanmaya başlarken AK Parti yoğunluğun en fazla yaşandığı parti oluyor. 11 Şubat itibariyle aday adaylığı müracaatlarını almaya başlayan AK Parti'de müracaat sayısı artıyor. Her seçim döneminde 100'ün üzerinde aday adayının başvurduğu AK Parti'de bu yılda rekor başvurunun yapılması bekleniyor. Partilere yapılan resmi aday adaylığı başvuruları ile adaylık için çeşitli görevlerinden istifa edenleri sizler için derledik. AK Parti'den Abdurrahim Fırat, Adnan Yılmaz, Ahmet Er, Ahmet Yaptırmış, Ali Demirhan, Ali Mete, Bahattin Türetken, Burhanettin Yeşilyurt, Celalettin Çetinkaya, Cengiz Yaviloğlu, Dursun Yıldız, Erdal Tanas Karagöl, Erdoğan Eren, Faruk Fakirullahoğlu, Fazilet Dağcı Çığlık, Fevzi Polat, Hikmet Eren, Işıl Bedirhanoğlu, Mehmet Emin Öz, Mehmet Yılan, Metin Yavuz Gültekin, Muhammed Arslan, Muhyiddin Aksak, Nimet Aydemir, Olcay Bayoğlu, Sait Keleş, Tugay Yelekin, Turgut Turhan, Vesim Yılmaz, Veysel Yenigül, Yüksel Özdemir, Zafer Tarıktaroğlu, MHP'den ise Ahmet Kazanç, Gökhan Arslan, Kamil Aydın, Ana Muhalefet Partisi CHP'den ise sadece İl Başkanı Taceddin Kızıloğlu aday adaylıklarını açıklayan isimler oldular. Erzurum'da başlayan Sürat Pateni Dünya Kupası yarışlarının ikinci gününde kadın ve erkek yarışmacılar nefes kesen bir mücadele örneği sergiledi. Erzurum'da başlayan Sürat Pateni Dünya Kupası yarışlarının ikinci gününde kadın ve erkek yarışmacılar nefes kesen bir mücadele örneği verdi. Müsabakalar öncesi açılış seremonisi yapıldı. Törene Vali Ahmet Altıparmak, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Türkiye Buz Pateni Federasyonu Başkanı Dilek Okuyucu, İl Emniyet Müdürü Kamil Karabörk ve çok sayıda davetli katıldı. Törende ilk olarak yarışlara katılan ülkelerin bayrakları sergilendi. Ardından ise İstiklal Marşımız okundu.
Programda Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve Vali Altıparmak birer konuşma yaparak bu organizasyonun Erzurum için önemine değindiler.
Erzurum'umuz 2011 Universiade Olimpiyatları ile beraber dünya kamuoyu tarafından artık tanınır hale geldi. O yılda başlayan kış spor faaliyetleri günümüzde de doruk noktaya ulaştı. Gün geçtikçe bunların sayısı artacak. Arzumuz hem şehrimizi kış sporlarında hem de diğer spor dallarında en iyi şekilde temsil etmek ve gerekse Türkiye, gerekse dünya kamuoyuna Erzurum'umuzun adını duyurmak istiyoruz.
Welcome to biggest and oldest city, Erzurum, through which historical Silk Road passed. Bu organizasyondan dolayı başta söz konusu İSİO'nun temsilcilerine, yöneticilerine, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Federasyon Başkanımız hocamıza, çalışma arkadaşlarıma, siz kıymetli Erzurumlulara, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bütün sporculara sağlık ve başarılar diliyorum. Erzurum'da görmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Palandöken ilçesindeki 2000 seyirci kapasiteli buz salonunda yapılan sürat pateni Dünya Kupası yarışları bugün de sürdü. Kadın ve erkek sporcular 500, 1000 ve 1500 metrede yarışarak finale çıkmak için kıyasıya mücadele etti. Sürat pateni Dünya Kupası yarışlarında bugün 1000 metrede finale çıkacak isimler belirlenecek. Yarın ise 500 ve 1500 metrede final yarışları için mücadele olacak.
This is part of the first race quarterfinal in mixed 100 meter. On the outside we see Zheng Xinfang from China, second at the Olympics in this distance. It's also from Japan, Yori Sato. For Russia, it's Sofia Smirnova and Kazakhstan, Anastasia Denisova.
Kullarımızın dünya şıklıklarını kullanmıyor. Çok teşekkürler.
Merkez Parti eski il başkanı Mustafa Yıkıcı, Palandöken İlçe Başkanı Orhan Bakırcı'nın ardından il yönetiminde bulunan 13 parti üyesi de istifa etti. Merkez Parti Erzurum İl Eski Başkanı Mustafa Yıkıcı, Palandöken İlçe Başkanı Orhan Bakırcı'nın ardından il yönetiminde bulunan 13 parti üyesi de istifa etti. İstifa kararı ile ilgili yönetim adına açıklamada bulunan eski İl Başkan Yardımcısı Hüseyin Sancar, partilerin hizmet politikasında dava gerekçeleri olmalıdır. Eğer bir dava yoksa dava adamları bulunup vatana hizmet aşkı dava edinilir. Gelinen noktada verilen vaatler ve söylemlerin olmaması enerjimizi düşürmüş, heyecanımızı yok etmiştir. İl Başkanı Mustafa Yıkıcı'nın istifası düşünülmesi gereken bir durumdur. Buna rağmen emekleri görmezden gelinip yanlış politikalara devam ediyorsa şahsımızca doğru değildir. Siyasi hayatımızdaki üslubumuza uymayacağı gerekçesiyle il yönetiminde bu yola çıktığımız 13 arkadaşımızla birlikte istifa kararı verdik dedi. Yolcu otobüsünde muavine ait olduğu belirlenen 2500 paket kaçak sigara ele geçirildi. Yolcu otobüsünde muavine ait olduğu belirlenen 2500 paket kaçak sigara ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Erzurum'da kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekiplerinin yaptığı uygulamada 2500 paket kaçak sigara ele geçirildi. 34 plakalı yolcu otobüsünde yapılan aramalarda otobüs muavinine ait olduğu belirlenen 2500 paket kaçak sigara bulundu. MS isimli şahsın otobüsün muavini olduğu ve aynı suçtan arandığı ortaya çıktı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Trenle yolculuk giderek ilgi görüyor sevgili izleyenler. 2014 yılında 48 bin Erzurumlu yolculuk için treni tercih etti. 2015'in ilk ayında ise trenle yolculuk edenlerin sayısı 5796 olarak açıklandı. İşletme Müdürü Yunus Yeşilyurt trenin diğer vasıtalar ile yarışır hale geldiğini söyledi. Erzurum'da tren istasyonu yerel halk ve öğrenciler için çok büyük önem arz ediyor. Gerek fiyatların uygun olması, gerekse konfor açısından otobüsleri geride bırakması tren ile yolculuğun daha çok tercih edilmesini sağlıyor. Talebin çok yoğun olduğu bugünlerde Erzurum tren istasyonu tıklım tıklım durumda. Atatürk Üniversitesi'nde ders kayıt döneminin başlamasıyla Erzurum öğrenci sevkiyatı başladı. Öğrencilerin karayolu ya da hava yolu yerine demir yolunu tercih etmeleri dikkat çekerken öğrenciler arasında genel olarak kısa mesafelerde tercih edilen tren artık uzun mesafeler için de tercih ediliyor.
Öğrencilerin treni tercih etmelerinde en büyük etkenler arasında ucuz bilet, konforlu ve güvenli yolculuk geliyor. Ayrıca yolculuk esnasında Türkiye'nin doğal güzelliklerini görme fırsatı yaşayan yerel halk ve öğrenciler yataklı ya da yataksız yolculuk yapma seçeneği de sahipler. Yaşanan yoğunluk ile mutluluğunu anlatan Erzurum İşletme Müdürü Yunus Yeşilyurt, trenin diğer vasıtaları ile yarışır hale geldiğini, Türkiye'de tren yolculuğu kapasitesinin arttığını söyledi. Vatandaşın konforlu, güvenli ve ekonomik seyahat etme hakkının olduğunun altını çizen Yeşilyurt, üniversite ders kayıtları ve tatil mevsimi nedeniyle tren yolunun tercih edildiğini, ayrıca yaz okulu bitiminde öğrenci ve genelinin tren yolculuğuna yönelmelerinin kendilerini çok memnun ettiğini kaydetti. Diğer vasıtalara göre trenin avantajlarını anlatan Yeşilyurt, güvenlik konusunda vatandaşın rahat olduğunu, isteğe göre yolcunun yataklı ya da yataksız seyahat etme olanağına sahip olduklarını, ayrıca yolcunun konforlu, son teknoloji, ses yalıtımlı ve klima vagonlarına yolculuk edebileceğini belirtti. Ekonomik tren bilet fiyatlarına değinen Yeşilyurt, bir yolcunun Erzincan'a 7 lira, Sivas'a 16 lira, Ankara'ya ise 30 lira gibi cüzi bir miktar ile yolculuk yapabileceğini anlattı.
Elit Kafe ve Restoran düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Erzurum'da hizmet sektörüne bir yenisi daha eklendi. Özellikle kavurma lezzetini Erzurumlarla buluşturacak olan Elit Kafe ve Restoran düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut, AK Parti İlçe Teşkilatı ve davetliler katıldı. Birbirinden güzel lezzetleri Erzurumlarla buluşturacak olan Elit Kafe ve Restorant'ta hizmette sınır yok. Restoran bölümünde yemeklerin tadına bakan müşteriler kafe bölümünde eğlenmenin mutluluğunu yaşayacak. İşletme sahipleri Ercan Tigiş ve Zübeyir Kılıç açtıkları bu müesseseyle Erzurum'a yeni bir hizmet anlayışı getireceklerini ve tüm Erzurumları buraya beklediklerini ifade ettiler.
Bu sektöre yeni girdik. Gıda sektörüne yeni girdik. Yurt sektöründe 4-5 yıldır hizmet vermekteyiz. İnşallah Rabbim utandırmaz. Yani biz elimizden geleni yaptık. Gerisi halkımızın ve Rabbimin takdiri.
Lokanta, restoran sektörüne yeni girdik. 3 senedir apart işletmeciliği yapıyoruz zaten. Erzurum'un eksiği olan genelde insanların istediği sulu yemek çeşitleri. Bu tarz eksikliklerimiz biz de yerimiz ve imkanımız doğrultusunda Gez Mahallesi'nde eksik olan bu işi yapmaya karar verdik. İnşallah Allah muvaffak eder.
Ne tür hizmetler olacak burada?
Burada Sulu yemek çeşidimiz olacak, döner çeşidi olacak, artı pizzamız, hamburgerimiz, tostumuz, gözlememiz, çok çeşitli kafeteryamız, canlı müziğimiz, her şey olacak inşallah.
Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor taraftarları yarın saat 13'te oynanacak olan Sandıklı maçının başlamasını dört gözle beklerken Cumhuriyet Caddesi'nden stada organize bir şekilde gidilecek.
Hafta başında İzmir deplasmanından alınan 3 puan taraftarları da zirve için yeniden umutlandırdı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor taraftarları yarın oynanacak olan Sandıklı maçı öncesi iyi bir organizasyon hazırlıyor. Dadaşlar grubu zorlu 90 dakikalardan biri olan Sandıklı müsabakasını zirve yarışından önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriyor. Dadaşlar Grubu basın sözcüsü Tevhid Ergin, Dadaşlar Grubu olarak Cumhuriyet Caddesi'nde toplanıp Kazım Karabekir Stadı'na organize bir şekilde gideceğiz. 90 dakika boyunca coşkulu bir şekilde takımımızı destekleyeceğiz. Küfüre karşıyız. Lütfen tribünlere gelen taraftarlarımız tribünlerin kapatılmaması için hakaret ve küfürlü tezahürattan kaçınsın. Sadece kendi futbolcumuzu destekleyelim dedi.
Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden biri olan Palandöken'de hafta sonu dolayısıyla yoğunluk yaşanıyor.
Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden biri olan Palandöken'de hafta sonu tatili dolayısıyla yoğunluk yaşanıyor. Bölgede aralıklarla etkili olan kar yağışı ile Palandöken Kayak Merkezi'nde kar kalınlığı 95 santimetreye ulaştı. Pist ve liftleri açık olan kayak merkezinde tesislerdeki doluluk oranı hafta sonu fırsat bilen tatilcilerle birlikte %100'e ulaştı. Türkiye'nin bazı illerinin yanı sıra özellikle Polonya, Ukrayna, İran ve Rusya'dan gelen tatilciler Palandöken'de kayak ve snowboard yapmanın tadını çıkarıyor. Turistlerden bazıları düşe kalka kayak yaparken çocuklar da kar üzerinde oluşturulan parklarda oynuyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Dünyadaki en büyük hazine sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşça kalın.